Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir ihale deposu patlatma videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün birikmiş olan ihale depomuzu patlatıyoruz arkadaşlar. Hemen lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Birazcık da olsa arkadaşlar biriktirdim sizler için. Şimdi paramı gördüğünüz gibi sıfır kinasım var arkadaşlar. Yavaş yavaş şöyle alıyoruz arkadaşlar. Normalde daha fazla birkaç sayfa dolusu yapacaktım arkadaşlar. Sorunlar oldu. Ben de dedim hemen bir an önce videoyu çekeyim. Evet, gördüğünüz gibi 350k oldu. Zaten çoğunlukla kazma bastım arkadaşlar. Buradan satın alan arkadaşların da ismini görüyorsunuz zaten. Alan arkadaşlara buradan teşekkürler. Normalde zaten kazma 50k'ya kadar yolu var arkadaşlar Zeus kazmaların. Ben 40k'ya 38k'ya sattım arkadaşlar. En son satılmayanları 38'den koydum. Onlar satılmış mesela. Şu an 788k para oldu. Bu şekilde gördüğünüz gibi 1.1 oldu. 1.2 oldu. Böyle hızlı hızlı. 1.3 oldu arkadaşlar. İki tane 300k var arkadaşlar. Altın sandık sattım. Onları sona bırakırız belki. 1.7 oldu paramız. Gördüğünüz gibi 300k burada, onu sona bırakacağım. Burada da 300k var. Şöyle gördüğünüz gibi alıyoruz arkadaşlar. 2 milyon oldu paramız. Şöyle. Siz basmayın arkadaşlar. Fazla öyle bir kârı yok. Çok acayip zahmetli bir iş. Bunun yerine gidip set basarsanız daha mantıklı olur. Kazma basmayın bence arkadaşlar. 3 milyona doğru gidiyoruz. 3 milyon oldu arkadaşlar. 58k var burada bir tane. 3.1 milyon. 68k var şurada. 69k var. Bir daha 69 var. 40k, 37k, 38k, 35k, 68, 44 milyona doğru gidiyoruz arkadaşlar. 12k, 40k, 38k, 300 almışız bu arada. Bir tane daha 300 vardı ve bunu da aldık. 4.4 milyon paramız oldu arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Zaten 2 dakikalık bir video. Kısa olacaktı. Bu videoya bir like sayısı, rekor like sayısı gelirse arkadaşlar sevinirim. Sizler için o kadar emek verdim. 2 gün boyunca emek harcadım arkadaşlar. Siz de bir like çok görmezseniz sevinirim. Kanalımıza hala abone değilseniz bir abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şu posta kutusu gelmiş galiba, ben daha yeni gördüm. Şu posta kutusunu arkadaşlar bir şeyler atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.